Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kırk yıllık hatırı olacak bir Türk kahvesi yapalım dedim ve hep beraber içelim inşallah. Ben birazcık süsleyeceğim, o yüzden şöyle bir parça çikolatayı benmari usulü erittim. Kahve fincanımın kenarlarını bu şekilde batırıyorum. Daha sonra da renkli şekerlere batırıyorum ve fincanımı birazcık süslüyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama birazcık böyle şıklık katmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Cezvemin içine bir buçuk tatlı kaşığı Türk kahvesi koyuyorum. Yarım da küp şeker koyuyorum ve aynı fincan ölçüsüyle de su ekliyorum. Ben Türk kahvesini genelde ocağımın en küçük gözünü kullanarak yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karıştıra karıştıra pişiriyorum. Böyle karıştırdıkça zaten üzerinde bir köpük oluşuyor. Onu da fincanınızın içine alın. Üzerinde biriken köpüklerini görmüş olduğunuz gibi alıp kahve fincanının içine koyuyorum. Kahve piştikten sonra üzerine döktüğünüz zaman bu koymuş olduğunuz köpükler yukarıya çıkıyor. Ben çok fazla gezdiğim için çok fazla kahve çeşidi biliyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah onları da paylaşırım ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten çayın ve bizim Türk kahvesinin yerine kesinlikle hiçbir şey almıyor. Dedim bugün hani Türk kahvesi yapalım da böyle kırk yıllık bir hatırımız olsun istedim. Umarım da beğenirsiniz. Hoşunuza da gider. Lütfen izledikten sonra beğeni bırakmayı da unutmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz destek olursanız da sevinirim. Ben böyle bir kaynadıktan sonra hemen kapatmayanlardanım. Yani üzerine tutarım, böyle taşacak kıvama geldiği zaman çekerim, tekrardan koyarım. Yani iyice ısıtırım kahvemi. Daha sonrasında da ocağımı kapatır ve kahve fincanıma boşaltırım.
Türk kahvesini içtikten sonra kahve fincanının alt tabanında biriken kahveyi de elinize yüzünüze maske gibi sürerseniz gerçekten sonrasında da böyle ılık suyla yıkarsanız böyle inanılmaz cilde canlılık veriyor. Bunu da söylemiş olayım. Bugün de bir videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.